Arkadaşlar çok mutluyum çünkü sizin de gördüğünüz gibi Edgar'ın bin kupa olmasına sadece bir kupa kaldı. Ve onu da bu maçta yapacağım. Çok mutluyum o yüzden. Arkadaşlar kupa kaybetmemek için çalıda pusacağım. Hani hiç sadece çalıda kalacağım. Yük toplarım bir de sadece. Belki adam gelir falan. Ölmek istemiyorum. Çok kupa, çok uğraştım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az önce orada şeyin orada olduğunu bilmiyordum. O karakterinin, o hangi karakterin kostümü olduğunu bilmiyorum. Lütfen yorumlarda yazın siz biliyorsanız. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar oyunda sadece çalda duracağım. İnanamıyorum. Oha, altı bin altı yüz vuruyor.
Ödüm koptu. Şu anda bazın olduğunu bilmiyordum bu arada arkadaşlar. Her çaldı adam oluyor. Neredeyse. Ya Shelly'e gıcık oldum. Ve arkadaşlar Edgar bin altı kupa. Bay bay. Çok mutluyum.